İstanbul Sultanbeyli'de tekstil alanında faaliyet gösteren Şahnaz Tekstil'e konuk oluyoruz. Firmadaki ilk konuğumuz markanın ortaklarından Sayın Faruk Kısıklı oluyor. Biz sözü daha fazla uzatmadan mikrofonumuzu kendilerine uzatıyor ve faaliyetlerini öğreniyoruz.
Adım Faruk Kısıklı. Siirtliyim aslen. Şirvan doğumlu.
Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Şahnaz Tekstil olarak öncelikle bizim buradaki üretimimiz birinci sınıf kalite, öncelikle kalite. İçerideki mevcut kadromuz 45 kişilik bir kadrodur. Dışarıda ekstradan yaptırdığımız hazırlık, ön hazırlık dediğimiz işlerle beraber 70 kişiye tekabül ediyor bu. Ütü paketinde şuyunu buyunu koyduğumuz zaman 100 kişiye tekabül eden bir sistemimiz var. Yani hiçbir zaman gelen firmalarımızın hepsine cevap vermişizdir. Yani her türlü pijama takımları olsun, çocuk tişörtleri, kapşonları, sivitleri, yani hırka tarzı, bu tarz bütün modelleri dikebiliyoruz. Kapasitemiz mevcuttur.
Dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir?
Öncelik dediğim gibi kalite. Yani bizim için öncelik kalite. Şahnaz Tekstil dediğimiz zaman kalite. Yani biz yaptığımız her işin arkasındayız. Bugüne kadar çok şükür bununla ayakta kalabildik. Gereken her şeyi müşterilerimize başta oturur, konuşulur, sözleşmesi yapılır. Bunun dışında müşterinin talepleri nelerse, yapabileceğimiz bir şeyse zaten yapıyoruz, yapamayacağımız bir şeyse yapmıyoruz. Çünkü burası resmi bir kurum. Yani evet, burası gerçekten yani burası insanlara ekmek kapısı. Yani biz burada 100 kişiye vesile oluyoruz. Tabii insanlar da çalışıyor, haklarını alıyor ama biz de vesile oluyoruz elimizden geldiği kadar.
Şimdi de mikrofonumuzu firmanın diğer ortağı Emin Daşdemir'e uzatıyoruz.
Aslen Kars Sarıkamış, Uzungazı köyündeyiz. 1980 doğumluyum ben. Şahnaz Tekstil'de aile bir ortamı var. Hiç kimseyi biz eleman olarak görmüyoruz. Yaklaşık 5 yıllık elemanımız var. 7-8 yıllık elemanımız var. Hepsi artık ailemiz gibi olmuşlar. Biz ailece hepsiyle görüşüyoruz. Yani çocuklar hepsi de Allah razı olsun, hepsi de bizi abisi, babası gibi tanıyorlar. Çalışan olarak değil, patron olarak değil.
İlerleyen süreçteki hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük. Yani kendi markamızı yapmak. Tabii ki dediği gibi şu an iş imkanları olmadığı için belki bir sene sonra, belki de bir 3-5 ay sonra devletimiz imkanlarına destek olursa kendi memleketlerimize yatırım yapmayı düşünüyoruz.